Hadi konuş. Nasıl çırpıyorsun keki? Şş, dur.
Ben de böyle çok güzel oluyorum.
Evet, başka?
Çok güzel çırpıyorum.
Şş, aa, evet.
Ondan sonra da çok güzel çırptığımda
Yumurtasıyla şekerini çırpıyorsun şu anda. Sonra neler koyacaksın?
Sonra yumurta havucunu koyacağım.
Sonra?
Ondan sonra da cevizini koyacağım.
Sonra?
Ondan sonra da bir şey koymayacağım.
Olur mu? Unu? Un, kabartma tozu, onları unutuyorsun anneciğim.
Tamam anneciğim. Tamam.
Yeterli.
Başka ne koyuyorduk?
Başka bir şey koymuyorduk.
Sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Unuttun değil mi onları sen?
Evet, unuttuk.
Tamam, dökeceksin ama şimdi.
Çırptıktan sonra.
Şimdi bende sıra. Anne hadi.
Tamamdır.
Bende sıra.
Televizyon sesini kıs.
Bak çırpıyorum ben.
Ay ben nasıl
Tamam.
Oluyor bile. Artık zorlanmıyorum çırpmakta anne.